Bir basın açıklaması yaparak bu kararı protesto ediyoruz. Sizlere şimdi ortak basın açıklamamızı okumak istiyorum. Aziz milletimiz, maalesef terör hadiselerinin yaşandığı bu günde Büyük Birlik Partisi camiası olarak bizim acımız dün itibariyle ikiye katlanmıştır. Malumunuz 29 Mart 2009'da Çağlayan Cerit, Kayseri Ezgit'te oradan Yozgat Görkey'ine giderken Göksun Kızılköy'ü ile Şahin Kayası Sisne Obası arasında Keş Dağları Karayakup Tepesi'nde bindikleri helikopterin kırıma uğraması sonucu Muhsin Başkanımız ve arkadaşlarımız şehit olmuşlardır. Gün itibariyle dahili ve harici imkansızlıklara ve yalnız bırakılmamıza rağmen